Eğer farklı bir türle iletişim kurmak istiyorsan o canlının dilini öğrenmekle işe başlaman gerekiyor. Hangi hayvan türüyle uğraşacaksan ya da iletişim kurmak istiyorsan o odaklı olarak düşünmen gerekiyor ve öğrenmen gerekiyor. Bizim yaptığımız bilimsel araştırmalar var bu konuda ve çok ilginç sonuçlar bulduk mesela. Gerçekten yıllarca bir köpek sahibi olmuş, köpeklerle uğraşmış insanların köpek vücut dilini okumada daha başarısız olduklarını tespit ettik örneğin. Ve bunun da en temel nedeni aslında hani böyle eskiden gelen, bizim doğru olduğuna inandığımız görüşleri sürdürmemiz ve bunları hiç sorgulamamız, kendimizi o konuda eğitmeye çalışmamamız ve genel olarak biz hayvanlara baktığımız zaman antropomorfizmin çok ön planda olduğunu görüyoruz. Bu ne? Yani insan merkezli bir yaklaşım var. Eğer ben gülüyorsam mutluyumdur, köpek eğer gülüyorsa o da mutludur gibi. Bu en basit örneği. Halbuki gülen köpek tam tersi bir duygusal ifadeyi sana anlatmaya çalışan köpektir. Dolayısıyla bence ilk yapması gereken muhatap olduğu canlının vücut dilini iyi öğrenmek, iletişim kurmak için gerçekten çaba göstermek ve de ihtiyaçlarını öğrenmek. Köpekler küçük çocuklar olarak görülüyor, kediler küçük köpekler olarak görülüyor. Dolayısıyla bu türler birbirine çok karışmış durumdalar. İşte dediğim gibi eskiden gelen bir takım oturmuş hatalı bilgiler var. İşte kuyruk sallıyorsa mutludur. Hani yüzünden kızgınlık akıyorsa bile eğer o kuyruk sallanıyorsa yaklaşılabilir bir köpektir mesela. Ya da işte bizde sarılmak, öpüşmek sevgi ifadesidir, rahatlatıcıdır insanlar için. Ama köpeklerde bir araya gelme, koklaşma genellikle bir şeyden kaygılandıklarında ya da tedirgin olduklarında sergiledikleri bir davranış modelidir. Dolayısıyla biz özellikle bize kaygıyla yaklaşan bir köpeği, sokak köpekleri için özellikle bu önemli. Çünkü ne kadar insanla birlikte olsalar da asla emin olamıyorlar. Sokakta birçok şeyle mücadele etmek zorunda oldukları için her zaman bir duygusal çelişki var. Dolayısıyla onlara bu kadar yoğun iletişimde bulunulması aslında onların kafasını çok karıştırıyor. Çünkü onlar aslında özellikle gönüllüleri severek yanlarına geliyorlar ama hani bir sorun yok değil mi, her şey yolunda değil mi diye geldiklerinde bu karşılıklı öpüşüp koklaşma, sarılma merasimi onlara aslında iyi gelmiyor. Ha demek ki hakikaten bir sıkıntı var mesajı alıyorlar aksine. Kediler de dediğim gibi küçük köpekler olarak düşünülüyor. Bir kere en büyük hata kedilerin sürü hayvanı olduğu düşünülüyor. Yani grup halinde yaşayabilirlermiş gibi düşünülüyor ama yani doğanın yalnız avcıları, sosyalleşebilirler, bu konuda çok iyiler. Ama kendi partnerlerini kendi seçmek isterler. Doğada zaten küçük avların peşinde koşuyorlar, işte kuşun, farenin. Dolayısıyla bir partnere ihtiyaçları yok. Biz onları mecbur bıraktığımız zaman, yanlarına işte partner verdiğimizde, grup halinde beslemeye çalıştığımızda aslında ciddi anlamda stres yaşıyorlar. Çünkü onlar için ava ortak çıkmış oluyor.
Ve duygusal durumları negatifken yemek yedikleri sürece de bu onların fizyolojisini de çok olumsuz anlamda etkiliyor aslında. Çok özel kurguların olması gerektiğini düşünüyorum. Hem köpekler için hem kediler için besleme alanları kurguları, işte suya erişim kurguları, insanlarla sosyal iletişim kurgularının gerçekten çok özel planlanması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde işte bu tip sıkıntılar, arzu edilmeyen ya da sıkıntılar ortaya çıkıyor ve bunun faturası genellikle hep dört ayaklı olanlara kesiliyor. Bu tek kişinin başarabileceği bir şey değil maalesef. Çünkü tek kişi beslemeye çıktığı anda elinde mamayla tabii ki bütün kediler mecburen aç oldukları için geliyorlar. Onun tek başına beslenme odaklarını ideal hale getirmesi mümkün değil. Ama işte yerel yönetimlerin desteğiyle, fakültenin desteğiyle, fakültede gerçekten bu iş için çok çabalayan, emek veren hocalar var. Onlarla iletişim kurularak. Örneğin bizim birkaç yıldır sürdürdüğümüz proje çalışmaları var. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarımı öğrencileriyle hayvan refahı için çözüme yönelik ürünler tasarlamayla ilgili. Yani böyle multidisipliner bir yaklaşım olması gerekiyor. Evet, biz refah açısından neyin uygun olduğunu biliyoruz. O işte beslenme yerleri nasıl olması gerektiği, dinlenme yerleri nasıl olması gerektiğini biliyoruz ama onu bu ortamda nasıl kurgulayacağımız için teknik desteğe ihtiyacımız var aslında. Bence bu tip multidisipliner projeler işte yönetimlerin desteğiyle, hayvanseverlerin, gönüllülerin desteğiyle yürütülürse yani model ülke oluruz aslında.